Göre niye konuşuldu ki? Kimine göre ciddi sebepler var. E, Ahmet Çakar Hoca'nın dün söylediği e, sözün ardından e, bir anda sosyal medyada da gündem oldu. E, Marafona'nın kalesinde gördüğü gol, Alanyaspor'un kaçırdığı goller ama biraz geriye gidiyoruz. İşte e, Hoca, Çağdaş Hoca'nın yaptığı, ilk maç öncesi yaptığı açıklama var. Sergen Yalçın'da paylaştığı fotoğraf ustam diyerek ardından Alanyaspor iki bir kazandı maçı. Ahmet Hocam nereden okuyorsunuz meseleyi? Yani maçta işte Marafona elini çekti çekmedi. E, mahkemelik Beşiktaş Kulübü ile Ahmet Çakar Hoca artık. Beşiktaş Kulübü bir açıklama yaptı.
Ben,
E, o Marafona'nın bir açıklaması var. Alanyaspor bir açıklama yaptı.
e, ben herkesi kendim gibi biliyorum. Yani yaşamımda şimdiye kadar içimde hiçbir kötülük olmadığı için, hiçbir zaman aman bu golü yemem lazım veya bu golü atmayayım veya rakibi herhangi bir şekilde etkileyeyim düşüncesi bende olmadığı için ben bu maçtan önce işte bazı kokuları almama rağmen bu e, ortaya çıkacak olan tabloyu çok iyi gördüm. Ama buna rağmen o derece emindim ki orada olumsuz hiçbir şeyin olmayacağından, ki Çağdaş Hoca da bugün bence çok güzel bir açık, açıklama yapmış.
Evet.
Demiş ki e, kirli bir pencereden bakarsan <laughs> her şeyi kirli görürsün. Ki onu da iyi tanıdığımı düşünüyorum. O yüzden sporcular bakın belki hata yaparlar ama hiçbir zaman onursuzluk diyebileceğimiz tavrın içine de girmezler. Ben bunu böyle bildiğim için ben orada kesinlikle olumsuz bir şeyin olduğunu düşünmedim bile ve düşünmüyorum. Dünkü maça baktığımda da çok da keyifle hem maç öncesini hem maçı hem maç sonrasını takip ettim. Her iki hoca da her iki takım da kazanmak için kendilerince planlar yaptılar. O planları sahada uygulamaya çalıştılar. E sadece Beşiktaş bu uygulama konusunda Alanya'nın bir adım önünde olduğu için baştan itibaren direksiyonu eline aldı.
Değerlendirdi girdiği pozisyonları.
Maçı da haklı bir şekilde e, bence hak ederek üç sıfır kazandı. Ama Alanya'da o derece dirençliydi ki üç tane de net pozisyon onlar buldu.
Tabii.
Ama ilk ilk yirmi beş dakikada üç direkt direkten dönen topu da var Beşiktaş'ın.
Ki ben daha fazla, daha da iyi oyun bekliyordum. Tabii. Ama Alanyaspor'dan daha iyi futbolda bekleniyordu. Özellikle büyük takımlara karşı da çok farklı oynuyor Alanyaspor. Ama ben de size katılıyorum hocam. Hiçbir oyuncu sahada bir defa hani sürekli konuşuluyor Babacar'ın kaçırdığı pozisyonda. Ben forvet oynadım, santrafor oynadım. Bir oyuncu şunu ister ya, böyle büyük maçlarda, özel maçlarda, büyük maçlarda o golün altında imzan olmasını istersin. İstese kaçıram, istese bak onu yapamaz. Hani diyorlar ya atmadı filan, sürekli konuşuluyor filan diye. Böyle bir şey olma şansı yok ya. Ya sahadaki oyuncu mesela Babacar kaçırdıktan sonra yüz ifadesini gördünüz mü?
Tabii.
Ya bir ona oyuncuya da bir bakmak lazım ya. Antrenman olsa çok rahatlıkla atar ama maç daha farklı bir şey. Onun için ben hiçbir oyuncuların kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yani birçok yazılıyor, çiziliyor, ediliyor da ha şey pozisyonu, kalecinin pozisyonu, Marafona'nın pozisyonunu Ben kimsenin öyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Ha pozisyon çok enteresan. Hani burada bir oyuncu var sanki top dışarı gidiyormuş gibi bırakıyor kaleci.
Evet.
Ben öyle gördüm. Hani attığı zaman sanki bazen olur çünkü antrenmandan ben örnek vereyim. Antrenmanda çok. Hani bırakıyor kaleci sanki dışarı gidecek gibi. İçeride çok büyük hatası var tabii ki kalecinin.
Evet.
Burada o tartışılmaz ama girdiği pozisyonlarda değerlendiremedi Alanyaspor.
Kalenin yerini kaybetti diyorsun Marafona pozisyonu.
Ya ben şöyle düş, ben katılıyorum hocama. İyi niyetli düşünüyorum. Hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ki Çağdaş'ı çok sevdiğim bir kardeşim. Hem de çok kaliteli bir teknik adam. Türk futbolu gerçekten çok iyi bir teknik adam kazanıyor. En güzel açıklamayı kendisi yapmış zaten ya. Ki e, şeyde de eski hocası çünkü ustam dediği iki bir kazandığım maçta da yine gösterdi. Burada da olmadı. Beşiktaş takımı da birinci dakikada top direğe vurdu. Ya maçın başından sonuna kadar etkili onun ha yakaladığı pozisyonları değerlendirdi Beşiktaş takımı. Alanyaspor değerlendirmiş olsaydı daha farklı bir şeyden, pencereden bakabilirdik olaya. Ama olayın altında bence çok fazlasıyla bir şey aramaya gerek yok bu saatten sonra. üç sıfır kazanmış ya.
bir sıfır ardından direkten dönen üç tane top var.
İşte yani var Beşiktaş'ın çok pozisyonu var ya. Ben Alanyaspor'u bu kadar bak direnç gösterdi ama çoğu oyuncudan istediğim randımanı bence Çağdaş Hoca alamadı. Mücadele olabilir.
Alamadı hocam. Alamadı.
Çünkü Alanyaspor takımı bütün büyük takımların hepsine Trabzon'u Trabzon'da yendi iyi zamanda. Birçok takımı Beşiktaş'ı liderken geldi kendi sahasında yendi. Alanyaspor bunu hep yapıyor yani. Ben burada da üç sıfır olması mesela beni çok şaşırttı.
Hocam Semih Hoca maçtan önce, ki orada da bir diploma sorunu var, Beşiktaş'ı önde baskı uygulayacağız diye açıklama yaptı. Ya büyük bir heyecanla bekledim.
Evet.
Bir an önce başlasın da Alanya o baskıyı yapsın. Ama Beşiktaş, Beşiktaş o fırsatı vermedi Alanya'ya.
Beşiktaş başladı. Evet, çok tempolu başladı.
Alanya Beşiktaş'ın yarı sahasına geçip önde baskıyı yapacak ortama gelmedi. İlk yirmi beş dakika zaten birinci dakika direkt Ghezzal'ın,
Evet.
Ve her pozisyonda Beşiktaş üç oyuncu ile birlikte rakip ceza alanının önünde bastı.
Ghezzal'ın üstü, evet. Ve benim için şu ilginçti. Sevgili Serdar şimdi daha detaylı anlatacak her şeyi bize.
Tabii. Beşiktaş'a hakim Serdar.
Hayır, Beşiktaş zaten önde baskıyı seven, Beşiktaş'ın klasik oyunu diye bizim e, tanımladığımız oyunu o.
Oyun tarzı.
Şimdi hem Beşiktaş baskı yapmak istiyor, hem Alanya. İkisi birden mi yapacak veya biri üstün mü olacak? O çekişmeyi, oyuna hakim olmayı, bunun için bir mücadele vermeyi bile orada gözlemlemek bana heyecan veriyordu.
Evet.
Beşiktaş o şansı hiç vermedi. Oyunu istediği gibi yönlendirdi.
Kasımpaşa maçından sonra gecele gündüz gibi Alanya maçı zaten.
Çok farklı. Aynen öyle
Tabii canım.
Değil mi?
Mustafa. Aynen öyle.
Çok farklı maç.
Çok net, çok ciddi fark.
Ama nedenleri de belli zaten.
Tabii, elbette. Serdar, Marafona uzattı elini, uzatmadı elini çekti. Pozisyonlar işte vurdu vurmadı. Ee, bunlar konuşuluyor. Adli vakalar var. İşte karşılıklı mahkemeler, bakalım ne olacak sonuçları. Ne diyorsun?
E şimdi tabii ben bununla bugün çok meşgul oldum e, işim gereği. İşte bu saha olayı, saha, antrenman sahasını kullanmaktan tutun bu olaylara kadar birçok yerle konuştum. Burada isimlerini, adreslerini söylemeyelim. Ee, ben Marafona için şunu söyleyeyim. üç dört kişiyle konuştum. Hani dünyada şike yapabilecek en son adamlardan biri dediler. Karakter olarak, insanın yönü, takım içerisinde çok sevildiğini, zaten bir özür açıklaması yaptıktan sonra birkaç takım arkadaşının özür dilemek zorunda değilsin. Futbolda kötü oynayacağın günler de vardır. İyi oynayacağın günler de vardır. O özür dilemek zorunda değilsin derken Alanya tribünlerine karşı değil. Yenilen gol üzerinden çıkan tartışmalardan sonra takım arkadaşları ona sahip çıkıyor. Bir sürü böyle konuşmalarımız oldu. Araştırıyoruz tabii muhabirliğimiz gereği. Neden konuşuluyor? Çünkü futbol kültürümüz bu.
Evet.
Yani Çağdaş Hoca bugün örnek verdiği yazar Franz Kafka.
Evet.
Ben de bugün Twitter'da yazacaktım. Yani Sokrates'e sormuş ya eşi. Ağlıyormuş, niye ağlıyorsun diye. Seni idam edecekler diye. E tamam etsinler ama haksız yere edecekler. Ya haklı yere etselerdi diye yazsam adam bana altına ne yazardı biliyor musun? Bu kültürün içerisindeki insanlar. Brezilyalı futbolcu Sokrates'in öyle bir sözü yok derlerdi. Biz, bizim kültürümüz bu kadar sığ. Biz herkesi ama güvenilir bir ortam da yok. Gerçekten güvenilir bir ortam da yok. Futbolun içerisinde gelen insanların yorumlarını izleyen sokaktaki vatandaş, ya bu adam bu dünyanın içerisinde bu onu söylüyorsa demek ki bu dünya böyle bir dünya diyor.
Tabii.
Dün Reha Hoca çok güzel özetledi. Ahmet Hocam da buradaydı. Maç satacak adam Babacar gibi gol kaçırmaz. Bak, maç satacak adam.
Tabii canım tabii. Tabii.
Maç satacak adam saha içerisinde ölü taklidi yapar. Gözükmez. Adam salak mı oraya kadar gelsin, pozisyonu kaçırsın? Hiç gelmez daha iyi.
Pozisyona göre.
Ya çoğu şeyi anlarsın zaten.
Bak hiç gelmez daha iyi.
Çoğu şeyi anlarsın.
Maç satacak adam o kaleci gibi gol yemez.
Ya orada onun şeyi bağlandı ya.
Göstere göstere.
Basireti bağlandı. Yani bazen olur ya olta gidiyormuş gibi böyle ya.
Out'a gidiyor diye. Kale arkası, Ghezzal'ın arkasındaki açıdan baktığınızda top dışarı çıkıyormuş gibi gözüküyor.
Ben
Öbür açıdan baktığınız zaman sanki üstüne gelmiş gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu açılar çok önemli. Futbol ekranlardan ibaret değil. Hepsine geçtim. Ya şu saha antrenman olayı. Ben yıllardır seyahat ediyorum. İndik. Deplasmana gidiyoruz. Beşiktaş o gün idmanını İstanbul'da yapamadıysa uçak saatleri, hava koşulları, maç saatiyle ilgili Gençler Birliği ile oynuyor.
evet.
Gençler Birliği sahasında yapıyor. Ama Gençler Birliği'nin antrenmanı ile onun antrenmanı arasında saatlerce fark var.
Tabii canım.
Birbirlerini de görmüyorlar. Bir de bir Çağdaş Hoca Beşiktaş'ın antrenman sahasında çalıştı. Ha Çağdaş Hoca orada taktik çalışacak, herkes görsün.
Ya ter idmanı yapıyorsun zaten. Yani sen.
Ya bir insan bu kadar.
Yani bazı şeyler evet.
Ya bu kadar mı?
O da maç saatiyle ilgili, uçak saatiyle ilgili. Tesislerin zeminini biliyor. Yapıyor ve oteline gidip duş alıyorlar. Orada da kalmıyorlar.
E biliyorsun Avrupa organizasyonlarında da takımlar gidiyor başka ülkeye.
Ben çok gördüm.
Nereye gittin? United'a gittiysen Old Trafford'da son idman değil mi hocam?
Doğru.
Beşiktaş'ın çok gördüm.
Tabii tabii.
Evet. Hep öyledir.
Deplasmanlarda rakip
Maçın oynanacağı stat mecburi.
Statta.
Vermek zorunda.
rakip takımın sahasını, antrenman sahasını kullanıp da ertesi gün yenildiğini veya yendiğini veya berabere kaldığını. Hepsine geçiyorum. Sergen Yalçın Beşiktaş dışındaki takımları çalıştırırken defalarca geldi, tesisleri kullandı. Rıza Çalımbay geldi, defalarca kullandı. Hatta Beşiktaş'a karşı oynadığı maçlarda. Eminim Fenerbahçe'de de oldu, Galatasaray'da da oldu. Ama bir tane hoca söyledi.
E, e, eminim değil, ben, ben kullandım ya. Yani defalarca.
Biz de kullandık ya, ben biz de
Yani
Hoca söyledi.
oynarken tabii biz de çok kullandık.
ben İstanbul dışındaki takımlarda görev yaparken eğer İstanbul'da maçım varsa e, ilk aradığım kulüp benim daha önceden görev yaptığım kulüp olurdu.
Ama bunlar bunlar olurken hocam,
Tabii.
Hatta şu, şunu söyleyeyim, ben hem Galatasaray'da hem Beşiktaş'ta e, görev yaptım. Ben İstanbul'a geldiğimde Florya'da da Fulya'da da çalıştığımı biliyorum.
Normal, doğal.
bunlar futbol dünyasında olan şeyler.
Doğal.
Buradan bir şey çıkartamazsınız. Eğer buradan bir şey çıkaracaksa, inanın varsa bir şey, ben de elimden geleni yaparım. Yardım ederim. Çünkü biz doğrunun yanındayız. Bak, biz doğrunun yanındayız. Fakat bak Mehmet, Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de zaman zaman kendi testlerini İstanbul'a gelen takımlar, bazen rakipleri, bazen onların da deplasmanlarında gittiği şehrin takımının sahasını kullandıklarını biliyorlardır.
Evet.
Ya çıkın bir söyleyin ya şöyle bir zamanda. Çıkın bir söyleyin. Sizin takip ettiğiniz kulüplerin taraftarları da bilsin, bak bizde de varmış diye. Alanyaspor'a sosyal medya hesabını kilitlemek zorunda bıraktılar bu ülkede. Evet. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Hepsine dava açacaklarmış. Hakaret edenlere. Bunu yorumlayanlara, medyadaki kişilere, herkese davalarını açıyorlarmış. Ben duyduğum kadar. Hem Beşiktaş hem Alanya. Ayıptır. Söylenecek bir şey yok. Sözün bittiği yerdeyiz.
Yok. Tabii.
Ya, yani yapılan